Memurlarahaber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün Çalışma Bakanı Vedat Bilgin ile Hak İş Genel Başkanı Mahmut Aslan bir araya geldi ve görüşme yaptı arkadaşlar. Belediye işlerinin tediyeleri kamu çerçeve protokolünden neden yararlanmadıkları için bakana iletildi arkadaşlar. Gelin detaylarla birlikte bakalım. Kamu çerçeve protokolü imzalandı ama etkisi bitmedi. Bugün Hak İş Genel Başkanı Mahmut Aslan ile Vedat Bilgin bir araya geldi ve görüşme yaptı. Hak İş Konfederasyonu Hizmeti Sendikası Genel Başkanı Mahmut Aslan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'i ziyaret ederek Konfederasyon Hak İş'in görüş ve taleplerini dile getirdi. Bugün belediye ve belediye şirketleri de kamu çerçeve protokolüne dahil edilmeli dedi. Genel Başkan Mahmut Aslan on altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde, yani bugün arkadaşlar sabah saatlerinde Vedat Bilgin'in makamında Çalışma Bakanlığı'nda ziyaret etti. Aslan Konfederasyonu Hak İş'in kamu kesimi toplu iş sözleşmeleri çerçeve anlaşma protokolünde belediye ve belediye şirketlerinde dahil edilmesine ilişkin talebini Bakan Bilgin'e yine tekrardan iletti. Aslan belediyelerde belediye şirketlerinde devam eden toplu iş sözleşmelerinin kamu kesimi toplu iş sözleşmeleri çerçeve anlaşma protokolü belirlenen sınırlar kabul edilerek yapılması durumunda ortaya daha da hakkaniyete uygun bir ücretlendirme modeli ortaya çıkacağına inancını bir kez daha dile getirmiş. İlave tediyelerin ödenmesi konusunda yasal düzenleme yapılmalı. Aslan altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı kanun gereğince elli iki günlük ücret tutarında kamu kurum ve kuruluşları ile mali idarelerde çalışan kadrolu işçilere ödenen ilave tediyelerin kanundaki açık hükme rağmen yargı kararları nedeniyle mali idarelerin iştiraklerinde şirketlerinde çalışan işçilere ödenmediğini söyledi. Bu konuda çok haklı. Belediye şirket işlerinde de kamu çerçeve protokolüne dahil edilmelidir ve tediye ödemeleri belediye şirket şirketlerinde çalışan işçilere de ve belediyedeki çalışan işçilere de ödenmelidir diyoruz. Aslan mali idarelerin iştiraklerinde şirketlerinde çalışmakta olan işçilere altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı kanun gereğince yılda elli iki günlük ilave tediye ödemesi yapılabilmesi için gerekli yasal düzenlemenin yapılması ilişkin talebimizi Bakan Bilgin'e bir kez daha ilettik ifadelerini kullandı arkadaşlar. Hayırlısı olsun, bu konu hakkında da videolar üretmeye, sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi hepinizi bakın bu ekranda gördüğünüz haberleri kaçırmamak için Instagram sayfamıza tıklayıp gelmeye davet ediyorum. Birlikte başaracağız. Haydi hepiniz Instagram sayfamıza Kamu İşçi Haber Instagram sayfasının linki videonun altında var arkadaşlar. Bir tıka ve takip etmeye bakar.